Yani sadece dakika, saat değil tabii, aynı zamanda puan da sayılıyor. Biz şampiyonluğa bir kaldı diyoruz. Şampiyonluğa bir puan var. Ee, inşallah e, yarınki maçtan e, arzu ettiğimiz sonuçla e, ve e, iki bin yirmi bir yirmi iki e, Süper Lig sezonunun e, şampiyonu olarak e, bu statta e, o coşkuyu hep birlikte yaşayacağız. E, hocamız uzun zaman aradan sonra e, antrenmanı ilk defa taraftara açtı. E, taraftarın da uzun zamandır böyle bir talebi vardı zaten. E, şimdi bugün e, bu gerçekleşecek. Büyük bir coşku var. Sizlerin de takip ettiği gibi özellikle son bir haftadır e, Trabzon'a gelen e, uçakların hemen hemen tamamına yakın bir bölümü, bütün bir haftadır. Zaten son iki üç gündür hiçbirinde yer yok. E, şehrin nüfusu yaklaşık olarak iki katına çıktı. E, yurt dışında çalışıp da beş senedir izne dahi gelmeyen e, taraftarlarımız son üç maça e, ilgi gösterdiler, rağbet gösterdiler. Günübirlik maça gidip geldiler yurt dışından. Ee, Trabzonspor'da şampiyonluğun coşkusu tabii e, diğer illere veya e, diğer takımların şampiyonluğundan biraz daha farklı oluyor. Bana göre de çok daha farklı olacak. Bu farklılıktan neyi kastettiğimi de inşallah e, takımımız şampiyon olduğu zaman e, bütün Türkiye e, hep birlikte görecek. Yalnız benim burada özellikle e, taraftarlarımızdan özellikle e, bir ricam var. Yani coşku, heyecan, e, üzüntüye e, ve e, gözyaşına dönüşmesin. Bundan alakalı olarak e, sizlerin de malumu uzun zamandır e, hem sosyal medyada hem de ulusal medyada e, yoğun olarak mesajlar vermeye çalışıyoruz. E, evet, e, yani e, coşkumuz, sevincimiz, heyecanımız e, üzüntüye, gözyaşına dönüşmesin. E, mesajımız şu: birbirimize sarılalım ama silaha sarılmayalım. Ee, tabii böyle bir mesajı vermek, e, sürekli olarak bu çağrıyı yapmak da hoş bir şey değil. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeyim, eğer e, o silah sesi e, veya e, silahın namlusundan çıkan e, ses e, bir anlam ifade ediyorsa, e, inşallah arzu ettiğimiz puanı alıp da şampiyon olduğumuz takdirde yarın akşam ben kendilerine söz veriyorum. Bir kere şampiyonluğumuzu altmış bir pare top atışıyla kutlayacağız. Herhalde altmış bir pare top atışı bütün silahların namlularından çıkan e, sesin iki katına bedel.